Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zengin arkadaşlar. Şimdi biraz av yapacağım. Evde yiyeceklerim bitmek üzere. Biraz av yapayım. Ormana çıktık, öyle hayvan arayalım ve biraz av yapalım. İşte yayım da burada. Hayvancık olamaz ya, düştüm. Bak sen, burada bir kuyu varmış, göremedim. Neyse çıkayım şuradan. Tamamdır. Hayvancıklar neredesiniz? Haydi çıkın. Gelin bakın size ne vereceğim, gelin. Ya nerede bu hayvanlar? Allah Allah. Haydi hayvancıklar çıkın, neredesiniz? Çıksanıza. Ya bir hayvan da yok ya. Nereye gitti bu hayvanlar? Hayvancıklar. Şöyle şu tarafa doğru gideyim. İşte burada bir tavuk var. Şunu öldüreyim. Gel buraya tavuk. İşte bir tane et bulduk. Tavuk eti. Şimdi biraz işte daha bir tane. Gel buraya. Seni kılıcımla öldürmeyeceğim çünkü senin canın çok az. Buraya gel, kaçma. Ya buraya gel dedim sana, kaçma. Nereye kaçacaksın şimdi? Şu tüyü de atayım şuraya. Tamam. Şimdi daha hayvan arayayım. İki tane etim oldu. Hayvancıklar neredesiniz? Ya inek, domuz falan yok mu? İşte orada bir koyun var. Gel buraya koyuncuk. Kaçma. İşte bu kadar. Geberdi. Şu yünü de atayım şuraya. Yün bana lazım değil. Tamam. Gelin buraya hayvancıklar. İşte burada bir domuz buldum. Gel buraya domuz. Neredesin? Kaçma. Seni yayımla öldüreceğim. Gel buraya. İşte buradasın. Gel buraya, kaçma. Gel buraya dedim sana, kaçma. Olamaz, kaçıyor. Gel buraya, kaçma. Yakalayacağım seni. Neredesin? İşte buradasın. Geber lan, geber. İşte bu kadar. Ya neden gebermiyorsun? Gel buraya lan bakayım. Kılıcımın tadına bakacaksın. Gel, işte bu kadar, geberdi. Tamamdır. Toplam beş tane etim var.
Şimdi inek ben istiyorum ya. Acaba etrafta inek var mı? İnecik neredesin? Haydi gel artık. Bak sana ne vereceğim, gel. Yok ya, inekler nereye gitti? Şöyle şu tarafa gideyim. İnecik neredesin? İşte orada bir koyun gördüm. Gel buraya koyuncuk, kaçma. Geber. İşte sana gördüm, şimdi etin lazım bana. Tamam. Şu yünü de koyalım şuraya. İşte orada bir horoz var. Tavuk mu ne? Haydi gel buraya. Tamamdır. Tamam, çok iyi gidiyorum. Etim var şu an. yedi tane etim var. Ya ben inek istiyorum biraz. İnek yok mu lan? İnecik gel buraya. Şimdi elimde buğday olaydı yanıma gelirdi. Ama yok işte. Gel buraya ineciksin. Haydi gel. Yok ya, inek nereye gitti? Hiç inek yok. Allah Allah. Sadece koyun, tavuk, bir de domuz. İnek hiç bulamadım. Nerede ya bu inekler? İnecikler haydi gelin. Neredesiniz? Kazmam da evde kaldı. Biraz maden toplayacaktım ama neyse. Şimdi biraz av yapalım. Haydi inecikler çıkın. Neredesiniz? Olamaz ya. Bir... Ah işte buradaymış. Gel buraya inek. Gel buraya, kaçma. Gel buraya, seni kılıcımla öldüreceğim. Gel buraya, kaçma. Gel buraya, işte bu kadar. Tamam, bu kadar eti yeter bana. Toptan dokuz tane etim var. Dur sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuz tane. Şimdi evime gideyim. Bu kadar et yeter bana. Neyse, evim ne tarafta olacaktı ya? Dur şu domuzu da öldüreyim. Tamam. Acaba nerede ya evim? Şu dağa çıkayım. Bakalım.
Biraz toprak toplayayım. Şöyle şuradan çıkıp yukarı. Tamam, şimdi yukarı tırmanalım. Tamam. Şimdi eve gideyim. Allah Allah, evim de nerede ya? Sanırım evi kaybettim. Olamaz ya, olamaz. Yeni yapmıştım onu. Neyse, aramaya devam edeyim. Evi bulamazsam ne yapacağım? Mecbur şehre dönmem lazım. Evet, yapacak bir şey yok. Ben evimi arayayım. Şöyle şuraya atlayalım. Hop. Neredesin evim ya? Hayvanları evimi kaybettim. Koşturuyorlar beni, beni ya. Öf ya öf. Evim neredesin canım evim? Ay gel. Bulayım seni. Üstümde ıslanıyor ya. Nerede evim? Nerede? Şuraya git. Olamaz. Sanırım evi kaybettim. Ben şimdi. Neyse, aramaya devam edeyim. Bulamazsam da şehre geri dönerim. Öf ya öf. Şu hayvanlar yüzünden evimi kaybettim ya. Öf öf. Öldüreyim. Canım sıkıldı ya. Öf ya, evimi kaybettim sanırım. Öf. Olamaz ya, olamaz. Oğlum sen ne bakıyorsun bana? Evimi kaybettim. Sizden içi her şey oldu. Sizden içi. Geberteceğim sizi. Sizin yüzünüz, yüzünüzden evimi kaybettim. Hep sizi kovalıyordum. Neyse. Aramaya devam edeyim. Hadi evim çık artık, çık. Neredesin? Öf ya. Sanırım evimi kaybettim. Yapacak bir şey yok. Şimdi şehre dönmem lazım. Evet. Evi kaybettim. Şimdi şehre doğru ilerliyoruz. Evimi kaybettim ya. Canım evim. Onu yeni yapmıştım. Bir iki gün kalmıştım onda. Ve onu kaybettim. Olamaz ya, olamaz.
Ne yapacağım şimdi? Neyse, şehre gideyim ben de. Gidelim şehre. Şehir bir yanda olacaktı. Şehrin yolunu biliyorum. Şehri çünkü avucumun içi gibi biliyorum. Ama evimi yeni yaptığım için onu bilmiyorum. Evet ya. Uzun blok çektim evin yukarısına. Yol gözükmüyor bile. Bakar mısınız ya arkadaşlar? Gözükmüyor. Ben hiçbir yerde göremiyorum. Neyse, şimdi eve gideyim. Yüzelim biraz. Eve gideyim. Şehre yani daha doğrusu. Oh, canım evim. Neredesin ya? Canım sıkıldı ya. Şöyle şehre doğru ileri, evimi kaybettim ya. Evimi. Neyse arkadaşlar, biz de videonun sonuna geldik. Sizler de kanalımıza abone olun ve videoya da like atın arkadaşlar. Yarınki videoda görüşürüz. Haydi hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.